Demedim içinde böyle kendim gibi. Ay bozulan kulak. Kahvesi içmediysem kendimi kahve içmiş gibi hissediyorum. Herkese selam, ben Meryem, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü vlogda sakin bir gün geçireceğiz. Öyle sanat etkinlikleri falan olmayacak. Daha çok evde takılacağız. Sadece bir ufak işim var, muhasebeciye gideceğim. Oradan da MediaMarkt'a gidip kulaklığımı alacağım. Onun dışında evdeyiz. MediaMarkt'a gitmemin sebebi bir kulaklığım vardı benim, bozulmuş ve çok kısa sürede bozuldu. Sonrasında onu teknik servise yolladılar ve sonrasında bana markadan şöyle bir mesaj geldi. Ürününüzü yenisiyle değiştiriyoruz. <laughs> Şimdi onu almaya gideceğim. Ama süreçle ilgili detayları ürünü aldıktan sonra anlatayım isterseniz. Böyle daha açıklayıcı olur. Çünkü bundan da biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce çünkü yine benzer bir şey yaşamıştım. Yine bir kulaklığım bozulmuştu. Marshall kulaklığım bozulmuştu. Teknik servise göndermiştim ama sorun algılanamadı deyip aynı ürünü, bozuk ürünü bana tekrar yollamışlardı. Ama bu sefer e, yenisiyle değiştirdiler. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Neler yaptım, süreç nasıl ilerledi vesaire. Ama öncesinde güzel bir kahvaltı yapalım. Sonrasında giyinip hazırlanıp çıkalım. Ne oldu oğlum? Hı? Ne istiyor? Ne oldu? Ama ne var, niye kızıyorsun?
Hazırlanma vakti. <laughs> Şu an hiç uğraşamayacağım. O yüzden daha önce yaptığım bir kombini hemen geçirip çıkacağım. Pantolon olarak bunu seçeceğim. Gömlek, kazak ve ceket giyip çıkacağım. Ceketim de hatta şu. Bunu da buradayken alayım. Bunları giyeceğim. Şöyle kat kat gözüküyor ama ah, güzel olacak. Kazağı giymeden önce gömleği göstermek istedim. Çünkü bu gömleği çok seviyorum. <laughs> Bunu ikinci el satan bir yerden aldım ama nereden aldığımı hatırlamıyorum ya. Galiba büyükannemin sandığıydı. Ama çok tatlı bakın. Şimdi üzerine kazak giyeceğim. Çünkü kış. <laughs> Aşırı bol <laughs> oldu. Daha önce sevmiştim ben bunu ya. Başka mı giydim acaba? <laughs> Aşırı bol oldu ya. Hmm. Bilemedim. Bir göstereyim aynadan size boydan. Boydan da böyle. O gün sevmiştim ben bunu ama şu an bir hoşuma gitmedi gibi ya. Çok bol geldi gözüme. Nedense. Başka bir şey mi giysem ya? Sürpriz! <laughs> İlk giydiğim kombini değiştirdim ya. Çok sevemedim. İçinde böyle kendim gibi hissetmiyordum. Bu daha iyi oldu bence. Bakın. Bu da daha rahatım. Daha kendim gibi hissediyorum. O yüzden bunu giyeceğim. Sizce nasıl? Bir mi iki mi? <laughs> Bence iki. <laughs> Bu arada pantolonun paçalarını kendim kestim. Böyle ipler falan çıkıyor. Terziye para verecek değiliz <laughs> falan diyormuşum. Yani öyle değil tabii ki ama şey, bu tarz böyle kot gibi kumaşı olan pantolonlarda kendim kesmeyi daha çok seviyorum. Çünkü böyle ipleri falan çıkıyor. Yamuk oluyor falan. O kusurlarını seviyorum. O yüzden kendim kesiyorum öyleleri. Şimdi montumu giyeceğim. Sonra çıkacağız. Oğluşun mamasını vereceğim. Unutmayayım. <laughs> Öyle. Bozulan kulaklığın yerine yolladıklarına bakar mısınız ya? Benim satın aldığım kulaklığın hem model hem fiyat olarak bir iki katı falan yani. Şu an aşırı mutluyum. Teşekkürler Bang Olufsen.
Ya canım benim ya. Nasıl güzelsin. Teknik servisteki kıza iki saat derdini anlattım. Kulaklığın yazdığı şey soldan aşırı az ses geliyor. Halbuki iki saat <laughs> anlatmıştım derdini. Başka dertleri de vardı bu arada kulaklığın. Sadece ses sorunu yoktu yani. Neyse, netice olarak bunu göndermişler. Bu arada Forum İstanbul'da üç tane Starbucks olup bir tane Nero olmaması çok sinir bozucu değil mi? Neden açmıyorlar acaba? Gerçekten. Starbucks'ı seviyorum. Ama hiç Çoraplarım eski hipster döneminden kalma. Geldim. Gelir gelmez de hemen bir Türk kahvesi yaptım kendime. Çünkü o gün Türk kahvesi içmediysem kendimi kahve içmiş gibi <laughs> saymıyorum. Benim için ilk önce Türk kahvesi, diğer kahveler daha sonra geliyor. Bizde böyle. <laughs> Ve gördüğünüz gibi double yapıyorum çünkü o küçük fincanlar asla yetmiyor. Aslında çok fazla bir yere uğramayacağım dedim ama yine böyle birkaç yere uğradım. Sadece kulaklık almak dışında böyle birkaç mağazaya da gittim ama böyle hiç sevemedim ya. Nedense sanki böyle şey gibiydi. Hani e, güzel olan her şeyi almışlar ve geriye kimsenin sevmediği, beğenmediği şeyler kalmış gibi. Böyle bir ruhsuzluk vardı mağazalarda. O yüzden böyle çok sevemedim. Çok sevdiğim bir şeye denk gelmedim. Böyle birkaç şey vardı. Onları gösterdim gezerken. Ee, onun dışında English Home'a gittim. Orada indirim var diye biliyordum. Zaten bir bakayım işte ev için bir şeyler alırım belki diye bir baktım ama e, şöyle bir şey vardı. Birkaç üründe internetteki fiyatı daha uygundu mağazadakinden. O yüzden çok fazla dolaşmayıp oradan da hemen çıktım. Şimdi gelelim asıl konuya, kulaklığa. <laughs> İkimizin de kadraja daha rahat sığabilmesi için şöyle yere oturdum. Buradan anlatmaya devam edeceğim. Şimdi bu elimdeki kulaklık Bang and Olufsen'in Beoplay E X modeli. Bozulan kulaklığım yerine gönderilen model bu. Şimdi neden gönderildi hemen ondan bahsedeyim biraz. Ben de zaten aslında yine aynı markanın Bang and Olufsen'in Beoplay E sekiz E sekiz modeli vardı. Bir beş altı ay kadar önce almıştım ama çok kısa sürede bozuldu. Yani geldiği andan itibaren aslında bir bozukluk olduğu belliydi. Bağlantı problemi yaşamaya başladım ilk olarak. on beş yirmi dakika bağlanmadığı oluyordu ve <laughs> yani çok uzun bir süre bu normal bir kulaklık için. Ama ben daha öncesinde hiç böyle kablosuz bir kulaklık kullanmadığım için herhalde böyle oluyordur <laughs> falan diye düşünüyordum. Hani bende bir sorun var, ben bağlayamıyorum herhalde falan diyordum. Asla böyle kulaklıkta bir sorun varmış gibi <laughs> görmüyordum. Hiçbir şey konduramıyordum hatayı falan. Sonra şarj problemleri yaşamaya başladım ufak tefek. Şarj dolduruyorum, doluyor, uzun sürede kalıyor şarjda ama şarj dolmamış gözüküyor ve çalışmıyordu. Sonra birazcık daha şarja takınca düzeliyordu ve çalışmaya başlıyordu. Ee, arada böyle cızırtılar falan geliyordu. En son sol kulağımda böyle ses iyice azalmaya başladı. Çat diye kesildi falan, böyle çok azıcık geliyordu. Ee, artık <laughs> yani sorun bende değil kulaklıkta olduğunu idrak edebildim <laughs> neyse ki ve e, garantisi de bitmeden gidip göstermek istedim. MediaMarkt'tan aldığım için de oraya götürdüm. Kutusu, işte kablosu, içindeki her şey duruyordu. Faturası yine aynı şekilde her şey duruyordu. Hepsini komple oraya götürdüm. Teknik servise götürdüm. Sorunu anlattım. Böyle böyle bir problemim var dedim. Onlar da işte teknik servise yollayacaklarını ve sonrasında bana bir yirmi yirmi üç iş günü dedi galiba. Tam hatırlayamıyorum ama yirmi yirmi üç gibi bir şey dedi. O iş günü olarak. E, o süre zarfı içerisinde haber verilecektir size dendi. Sonra bıraktım geldim. Sonrasında yine bir on beş yirmi gün sonra markadan bana bir mesaj geldi ve deniliyor ki e, ürününüzün aynısı stoklarımızda bulunmuyor. O yüzden size Beoplay E X modelini öneriyoruz.
Onaylıyorsanız lütfen <laughs> bu, bu numarayı arayıp onayladığınızı belirtin demiş. Yani böyle, tabii ki de <laughs> tabii ki de onaylıyorum dedim. Böyle hatta yazım yanlış falan olmuştur ya. E X falan değildir de yine E sekiz, E dokuz varsa belki odur <laughs> falan diye düşünüyordum. Ama bir baktım ki gerçekten E X'miş. Sonrasında e, onayladığımı söyledim, aradım, haber verdim. Onlar da MediaMarkt'a yollayacaklarını oradan alabileceğimi söyledim. Sonrasında bir, birkaç gün sonra işte MediaMarkt'a gönderilmiş. Oradan da bana mesaj geldi ve işte ürününüz geldi, gelip alabilirsiniz diye. Ama hala böyle ihtimal vermiyorum. Diyorum ki yani kesin bir yanlışlık oldu ya. Hani bir harf hatası falan var yani. Bu, bu modeli gönderemezler falan diye düşünüyordum. Hem fiyat hem model olarak üst seviyede bir üründü. O yüzden göndereceklerini düşünmemiştim açıkçası. Çünkü daha önce de bir kulaklıkla ilgili bir problem yaşadım ve hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Hiç böyle bir ilgi alaka olmadı. Onu da anlatacağım. Ee, sonrasında neyse bugün MediaMarkt'a gittim ve kutuyu gördüğüm anda böyle içten böyle sessiz çığlıklar, <laughs> sessiz danslar falan ediyorum. Ben nasıl yani E sekiz mi gerçekten falan <laughs> dedim. Ee, sonra neyse ürünü aldım ve geldim. Bayağı mutlu oldum bu arada. Neyse sonra ürünü aldım ve eve geldim. Cidden böyle çıldırıyordum <laughs> falan böyle A V M'nin içinde dolaşırken. Neyse. Ee, ürünü açtım bu arada. Ben denedim. Yani biraz sabırsızlanmıştım. Kusura bakmayın. <laughs> Ayrıca shorts da çektim. Yani o yüzden de biraz açmak istedim. Ama tekrar aynı yerli yerine koydum ve şimdi burada tekrar açacağım sizinle. O kadar güzel ki. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Şu şıklığa bakın ya. Ki gold denildiği zaman ben aslında böyle biraz tedirgin olmuştum. Yani gold biraz acaba şey mi olur? Ee, doğru kelimeyi bulamıyorum ama bir kokoş mu olur <laughs> acaba falan diye düşündüm. Gold olması beni biraz düşündürdü açıkçası ama sonra açtığım zaman şu kutu kısmı e, gold'dan ziyade biraz bronz gibi, yani çok da gold gibi değil. E, kamerada rengi çok net belli olmuyor ama gold'dan ziyade biraz daha bronzluk var gibi. Evet. Kutusunda benimkinde E sekizde böyle biraz daha plastik gibiydi ama bu değil yani. Kutusu bile kaliteli yani. Oğluş, ne oldu annem? Mama mı zannettin? Sana değil annem. Neyse açıyorum. Şu güzelliğe bakın ya Allah'ım. <laughs> İçindeki biraz daha e, kulaklık yani biraz daha e, açık renkte. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şöyle.
Şuralar cammış galiba. Şu kısmı. Neyse, bunu kenara koyuyorum. Kutunun içindekilere devam ediyorum. İçinden şöyle bir zarfımsı bir şey çıkıyor ve onun içinde de şarj kablosu var. Adaptörü yok. Benimkinde de yoktu ama eskisinde de yoktu. Genelde adaptör olmuyor zaten ya maalesef. Neyse, çok da önemli değil. Sonra böyle bir e, silikon pet deniyor sanırım bunlara. Yedek silikon petler. Yine böyle bedenlere göre ayrılmış. Bendeki eski poşete koyup yollamışlardı. Bunu da böyle kağıda koymuşlar tek tek. Daha güzel durmuş. Daha şık olmuş. Ve burada da işte ürünle ilgili bilgiler, bir teşekkür notu falan var. Böyle. Bu kadar. <laughs> İçindekiler bu kadar. Kahve molası. Annem. İlk önce şarja takmanız gerekiyor tabii donması için biraz. Sonrasında da eğer daha önce bu markayı kullanmadıysanız uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Ben daha önce kullandığım için uygulaması zaten bende vardı. O yüzden hemen okuyacaktır diye düşünüyorum. Şimdi deneyelim. Evet, şarj olduktan sonra Bluetooth'u açıyorum. Şu an bağlı değil gözüküyor. Bağlı. Bu kadar. Yani kaç saniye geçti gördünüz mü? Bir öncekinde gerçekten böyle beş on dakika rahat bekliyordum her seferinde. Şimdi takıyorum ve birkaç şarkı dinleyelim. Son sesine kadar açamıyorum. Evet. <laughs> Böyle bıraksanız böyle beş saat falan dinleyebilirim aslında ama yani bunu nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. O kadar güzel ki, o kadar kaliteli bir ses geliyor ki yani bilmiyorum, uygun kelime <laughs> bulamıyorum gerçekten. Böyle ses resmen hani beynimin içinde böyle dans ediyor gibi yani o kadar güzel. Farklı tarzlarda da dinlemek gerekir belki. O rock'ta falan nasıl oluyor tam bilmiyorum, şimdi dinlemedim ama genel olarak elektronik ağırlıklı şarkılarda gayet güzel çalıyor. Son sese kadar çıkamıyorum bu arada çünkü çok fazla geliyor. Yeterli oluyor zaten yani o kadar çık, yükseğe çıkmaya gerek kalmıyor. Zaten evin içindeyim gerçi, onun da etkisi var ama bir e, kapatma durumu var. Dış sesi kapatma durumu var. Ötekisinde o kadar yoktu. Bunda bence daha iyi. Her anlamda daha üst bir model olmuş yani bu.
Evet. <laughs> Gerçekten o kadar mutluyum ki yani hayattaki şansım mıdır bilmiyorum. Umarım değildir gerçi, yani hayattaki şansımı da bunu harcamayayım. Ama gerçekten e, iyi ki bozulmuş <laughs> dediğim zamanlar oldu. <laughs> E, şöyle bir şey ama hani kulaklıktan bahsederken e, hem marka olarak hem de markanın ürünleri, modelleri olarak biraz üst segment bir e, marka. O yüzden fiyat olarak biraz yüksek zaten. O yüzden hani bir zahmet iyi oldu <laughs> yani. Ama gerçekten fiyatın hakkını veren bir ürün olmuş. Şu an hem mağduriyetim giderilmiş oldu hem de bir üst modelle gönlüm tekrar <laughs> fethedilmiş oldu. O yüzden ekstra mutluyum gerçekten. Şu an şey gibiyim böyle hani böbreğimi satıp kulak üstünde alacağım <laughs> falan gibi. Hani bu bağıyla onu da yaparım gibi. <laughs> Neyse, gerçekten çok teşekkür ediyorum markaya. İlgisi, alakası ve bu inceliği için. Yani baktığın zaman yine garanti kapsamında bunu yapmak zorunda ama hani uğraştırabilir de ki daha önce Marshall'da benzer bir şeyi yaşamıştım. Onu da anlatacağım. Şunu kaldırayım ya. Sonra toparlarım. Marshall'da nasıl bir durum yaşadım biraz ondan bahsedeyim. Daha önce Marshall Major iki kullanıyordum. Bu benim böyle neredeyse ilk kulaklıklarımdan biriydi. Böyle iyi bir markadan aldığım ilk kulaklıklardan biriydi. Ve yıllar oldu aslında bu olay yaşanalı. Bir dört beş yılı var. Ee, neyse böyle heyecanlı bir kulaklık aldım falan ve bu kulaklığı aldıktan sonra ya neredeyse iki ay bile geçmeden sol tarafında, yine sol taraflarda bir sorun çıkıyor. Sol tarafında e, cızırtı geliyordu. Bir bağlantı problemi vardı. O kadar net ki yani bunu. Şimdi göstereyim hatta, böyle daha iyi anlatacağım. Ve bunu yıllarca atmamış olmam. <laughs> Yani böyle fişleri falan bile var yani, o kadar atmadım. Ama kulaklık çalışmıyor artık. Neyse şöyle bir kulaklık düşünün ve kabloluydu. O zaman kablosuz yoktu herhalde ya, ya da benim haberim yoktu. Bilmiyorum. Ee, şöyle bir sıkıntı vardı kulaklıkta. Şu kablosunda bir problem var. Bir bağlantı problemi vardı. Ben onu böyle sıkıştırıp, şu ikisi <laughs> arasında böyle sıkıştırıp öyle dinliyordum. Şurası biraz esneyince kulaklık çalışmıyordu, cızırtı çıkartıyordu. Ben de bunu D N R'dan almıştım o zaman. Gittim servisine gönderilmesini falan istedim. Tamam dediler. Bir ay beklettiler beni ve sonrasında bana gelen mesaj sorun algılanamadı dediler. Burada yazdığı şey de var. Cihazlarla ve kablo bağlantı noktaları kontrol edildi, arıza görülemedi dedi. Nasıl baktım gerçekten bilmiyorum yani arıza var yani o kadar bariz bir şekilde var ki ama şöyle bir sıkıntı var, her zaman olmuyor. Onu böyle biraz şey yapman <laughs> gerekiyor. Onu böyle hani eşref saatine falan gelmen gerekiyor yani o bozukluğu görmek için. Görememiş teknik servisteki. Ben markadan ziyade burada teknik servisin sorumlu olduğunu düşünüyorum. Yani bulamamış. Nasıl baktı bilmiyorum ama bulamamış ve yani neredeyse bir yıl kadar o bozuk kulaklıkla idare ettim ben. Sürekli böyle sıkıştırıyordum <laughs> böyle şurasını çalabilsin, böyle cızırtı falan gelmesin diye. Ya kablosunda bir problem olduğu belli yani başka bir açıklaması olamaz bunun. Neyse.
Ama ne oldu? Neyse geri yolladılar bu kulaklığı. Sorun algılanamadığı gerekçesiyle ve ben de kaderimiz buymuş <laughs> deyip kabullenip durumu öyle bozuk kulaklıkla süreci tamamladım. İyice bozulana kadar öyle kullandım. Ama mesela şu an olsaydı daha farklı davranırdım açıkçası. Hem haklar konusunda farklı yollara başvururdum. Hem de tekrar yollardım ya da markaya direkt ulaşmaya çalışırdım. Ya da teknik servise kendim giderdim. Adresi falan da var çünkü. Farklı bir yol deneyebilirdim yani. Direkt markaya ulaşmaya çalışırdım en azından. Ya da en olmadı tüketici mahkemesine giderdim. Çünkü iki ayda kulaklığın bozulması gibi bir durum olamaz yani. Bozuldu diyelim, tamir de etmiyorsun. Çünkü sorunu görmüyorsun zaten. Ve bozuk kulaklığı bana tekrar geri yolluyorsun. Ve ne? Ne oldu? Dur kapıyı açayım sana. Böyle geleceğim. Geldim. Tuvaleti balkonda çünkü. <laughs> O yüzden balkona çıkmak istiyor. Evet, kulaklık maceramız da bu şekildeydi. Yani neredeyse hani dediğim gibi iyi ki bozulmuş <laughs> dediğim bir ürün oldu. Öyle canım. Neyse, bundan sonraki hayatımda kendisiyle uzun yollar gideriz diye umuyorum. Uzun ve müzik dolu yıllar. <laughs> Dur şov yapacağım ya. Dur kapanış sahnesi yapacağım. Olmadı. Daha havalı olması lazım. <laughs> Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Hem keyif verici hem de bilgilendirici bir içerik olmuştur sizin için hem de benim için. <laughs> Tekrar teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Türk kahvesi. <laughs> Soğumuş konuşurken. Bu arada kulaklık sevdam ve istifçiliğim. <laughs> Gerçekten şunlar çalışmıyor bu arada. Hala atmamışım. Neden bilmiyorum. Ee, bu olaydan sonra Marshall benim için bitmiştir. Beni kaybettin Marshall ya. Otur derdine yan artık. <laughs> Ee, bir de bunu e, söylemeyi unutmuşum ama Kanyon'da Hi-Fi Life diye bir mağaza var. Sanıyorum ki distribütörlüğünü de yapıyorlar. Oraya gidip bu ürünü deneyebiliyormuşsunuz. Aa, böyle daha güzel gözüküyor ya bu kadar yakından. Bir de böyle göstereyim. Evet. Tekrar havalı bir kapanış. Hoşça kalın.